That was Ee, olay nasıl oldu? Biz orta refşide eee bordur taşı yüklerken otobüs direkt sağ taraf şeritten girdi. Onda biz gördük. Otobüsün bize üzerimize doğru geldiğini. Biz arkadaşlar Can abiyle kaçtık. Ondan sonra da direkt geldi otobüs. Kepçeci arkadaşı ön tarafa Kepçeci'ye vurunca Kepçeci bu şekilde bu tarafa döndüler.